Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, bugün babalar günü.
Bugün Babalar Günü. Kızlarım da babalarına sürpriz resimler yaptılar.
Bana bir tanesi de şu an okuldan.
Evet, okuldan da var.
Hadi canım.
Hadi bakalım verin.
Ay, çok mutlu oldum ben.
İlk önce Defne versin.
Defne ver bakalım babana annem resmini.
Ver bakalım.
Ablası yardımcı oldu.
Bak, mamacığım,
Çok
Çok teşekkür ederim
mamacığım,
bakın arkadaşlar.
arkadaşlar.
mamacığım.
Babası, annesi, Duru ve Defne gökyüzünde geziyorlarmış.
Gel öpeyim.
Değil mi Duru? Öyle dedin.
Teşekkür ederim kızım. O benim kuşum.
Bak, bir de bak. Bak.
Evet.
Geç bakalım babanın yanına
Hadi gel yanıma.
Hayır bak.
Defne.
Hayır bak.
Şimdi bir tane daha hediye vereceğiz babaya. Dur ablanın verdiklerine baksın.
Hadi bakalım.
Hayır bir de bak burada.
Arkadaşlar çok mutluyum.
Baba burada.
Aa!
Bakalım ablanın hediyelerine bakalım.
Kızım sen mi yaptın bunu?
Evet.
Bakın arkadaşlar, okulda öğretmeniyle yapmışlar.
Arkadaşlar.
Çok beğendim.
Anne bak buraya. Baba.
Şöyle arkadan şöyle bir oluyor.
Anne bak buraya. Baba.
Şöyle tek tek gösterelim arkadaşlara.
Baba baba.
Bakalım.
Oğlum şuna bakma, şuna bakma lütfen.
Çok güzeller ya.
Anne bak baba.
Babam hakkında 5 özel şey.
Tamam, boyayacağız anneciğim. Dur.
Babamın adı Mesut. Babam yaşında ve kilodur. Babamın saçları siyah, gözleri renklidir.
Baba ben senin kilonu bu daha şeyi bile bilmiyorum.
Babamın en sevdiği yemek kuru fasulye ve pilavdır.
Evet, <laughs> bilmiş babası.
Canım kızım benim.
Baba en güzel hediye geliyor.
Gel Defne sen de gel. Hadi.
Bak en güzel hediye.
Tamam, yapacağız annem.
Canım babam arkadaşlar bir tane de böyle.
Bakalım. Ay canım babam, babalar günün kutlu olsun yazıyor.
Daha mı var ya?
Evet bir tane daha.
Bir tane son. Bir de kupa kazandın galiba.
Yok artık.
Kupa.
Vay, yılın en iyi babası ödülünü kızları yapmış.
Wow, çok güzel gerçekten. Babalar günün kutlu olsun hayatım.
Teşekkür ederim. Sağ ol aşkım. Gel Defne.
Bunlar da, bu da hepimizden. Defne götür bakalım.
Ben de götüreyim.
Daha bitmedi mi?
Hadi abla da yardım. Hadi götürün bakalım babaya. Açsın bakalım baba. Defne geç babanın yanına anne.
Allah'ım, Allah'ım hadi gelin yardım edin bana.
Yüzünü görelim senin.
Çabuk yardım edin.
Elinize batmasın, dikkat edin.
Ay. Yok.
Yırtıldı mı? Aa, ay, at gitsin. Kim toplayacak sonra?
Bak.
Aa, aa,
Duru, Duru yana geç
Düşüyor.
çıkartıyorum.
bakalım annem. Görelim.
Çıkartıyorum.
Ay bu ne?
Ay.
Kızlarından bir de benden.
Teşekkür ederim.
Bak. Bana
Vay.
Sana yok mu?
Arkadaşlar.
Babalar günü bugün.
Vallahi çok güzel benim zevkimi gerçekten kızlarım da biricik eşim de biliyor.
Çocuklar. Anne burada.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Güle güle kullan hayatım. Görüşürüz arkadaşlar. Babalar günü.
Görüşürüz.
Herkesin, bütün babaların kutlu olsun.
Evet, herkesin babalar gününü kutluyoruz.
Bakayım Defne. Öp öp öpücük yap gene. Oh, çok güzel öpücük. Bay bay.